Evet arkadaşlar, burada seramik üstüne seramik yapıyoruz. Onun için bir astar var. Astar sürüyoruz. Görüyorsunuz komple bütün duvarlara astar süreceğiz. Bekleyecek bir gün. Sonra seramiği yapıştıracağız. Tabi bunda yapıştırıcıyı da farklı kullanmak lazım. Bu dolgulu bir astar. Seramiği de böyle Granitek, Karekin mesela o tarz bir şey kullanacağız. Ürün kullanacağız.
Odaları kırmadık ama Musa.
Ha, orayı kırarız. Tamam. Şey günü, pazartesi günü kırarız. Orayı. Bu şekilde kuracak. Komple banyoya süreceğiz. Sonra kuruduktan sonra seramiği uygulayacağız, görüyorsunuz. Ruloyla sürüyorsunuz. Bu işlemi yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.